Yerli mango fidanı severler. Şu anda Kaptan Tarım mango üretim bölümündeyiz. Arkadaşlar, kargılamalarını yaptığımız mangolar yerli olarak ürettiğimiz mangolar. Ee, Tarım Bakanlığı'nın sertifikasyonunu yapmış olduğu kent cinsinden almış olduğumuz yerli mangolar bunlar. Ee, bunlar şu anda aşısız, aşıya gelmiş vaziyette. Bakın şu kalınlığa geldiği zaman şu bölümündeki yaprakları alarak bunlara aşı yapabiliyoruz. Ama şu anda biz e, çiftçimizden aşısız olarak da dikmelerini istiyoruz. Çünkü bize anaç olarak kullandığımız bu mangolar e, çok fazla verim veriyor ve embriyoları çok kuvvetli olduğu için tohum olarak bunu, yani e, mango üretiminde birebir bunları kullanıyoruz. Şu anda bir yerli mango ortalama onuncu yaşına geldiğinde takribi olarak iki yüz ila üç yüz arasında meyve veriyor arkadaşlar. Sizlere iki yüz tane meyve verdiğini düşünürsek bu ağacımızın, e, ağaçlardan şu anda biz mangoları toptan bu sene on beş liradan aldık arkadaşlar. E, yerli mangolardaki on beş lira adet fiyatlarını söylüyorum size. on beş liraya sattınız, iki yüz tane verdiğini düşünün. Bir ağaçtan üç bin T L para kazanırsınız. Dekara arkadaşlar bundan e, minimum elli tane dikiyoruz. dört metreye beş metre aralıklarla bir dönüme bin metrekareye bir dekara elli adet fidan dikiyorsunuz. Bir fidandan üç bin T L para kazandığınızı düşünürseniz bir dönümden yüz elli bin T L kazanç elde edebiliyorsunuz. Yerli mangoları ürettiğiniz takdirde meyvelerinin tamamını Kaptan Tarım olarak biz satın alıyoruz arkadaşlar. Aşılı meyveler de olsa, aşısız olsa da biz mutlaka alıyoruz. Aşısızların da fiyat anlamında çok büyük şanslılığı var. Diğerleri çünkü beş yüz, altı yüz, yedi yüz lira gibi fiyatlar bahsediliyor. Aşılı olanlarda özellikle. Onlardan da satıyoruz sizlere. Ama dediğim gibi ben çok fazla bütçe ayıramayacağım ama nasıl para kazanabilirim derseniz kesinlikle yerli aşısız olan mangolardan da size tavsiye ediyoruz. Ama dediğim gibi özellikle e, yerli mangolarda kent cinsini veya ket cinsini tavsiye edin, ediyorum. İçerisindeki tohum çok önemli. Embriyosunun hastalıksız olması çok önemli arkadaşlar. Bakın fidandaki sağlığı görüyorsunuz değil mi? Size gelecek olan fidanlar yetmiş seksen santim, bazıları bir metre boyunda. yetmiş seksen santimlik fidanlar kargoyla kapınıza kadar mango fidanları gelecek. Bunlar diktikten dört yıl sonra meyve veriyor. Aşılı olan fidanlarımız da ikinci yılında hemen bir yıl sonra da meyve vermeye başlayan fidanlarımız var. Aşılı fidanlarımızdan üç ve dört yaşında olanları var. Dediğim gibi bunlar şu anda e, ikinci yaşına giriyorlar artık. Ağaçlar dikildikten sonra bunlar dört yıl sonra meyve verir. Aşılılar da bir ila iki yıl sonra meyve vermeye başlar. Minimum kazancı aşılıda ve aşısızda. Dekar başı, dönüm başı mangoda kazancınız yüz elli bin T L arkadaşlar. Çiftçi bizi arıyor. Ben nasıl para kazanacağım? Para kazanamıyorum. Maliyetlerim arttı. Ne ekiyorsun abi diyorum. Mısır ekiyorum diyor. Örnek olarak veriyorum size. Veyahut da işte susam ekiyorum. Arkadaşlar bunlar maalesef çok fazla getirisi olmayan, katma değeri olmayan ürünler. Yapılması gerekiyor ama katma değerli, Bazı yerlerde, örnek veriyorum Mersin, Adana, Hatay, İskenderun, Antalya, İzmir gibi yerlerde katma değeri olan, yani sıcak iklimde yetişebilen bu bitkileri, bu meyveleri yetiştirmelisiniz. Mango gibi, avokado gibi bunlara yönelmelisiniz. Biz de sizlere özellikle bu yetiştirmiş olduğumuz mangoları dikmenizi tavsiye ediyoruz. Ürün alım garantili size bunları biz gönderiyoruz. Kargo ile kapınıza kadar dörtlü beşli paketlerimiz de var. Kapınıza kadar bu ürünlerinizi gönderiyoruz. Her evin önünde nasıl bir portakal veya narenciye ağacınız, limon ağacınız varsa mutlaka her evin önüne de bir mango dikmenizi tavsiye ediyoruz. Mango çok soğuk olmayan bu saydığım sahil bantlarında, kapı önlerinde, dış alanlarda da rahatlıkla üretebilecek olduğunuz bir üründür. Çok soğuk olmaz, olmasa, yani geçen seneki kış gibi çok sert geçmediği müddetçe mangoyu dış alanda da şansımızı deneyip yetiştirebiliriz arkadaşlar. Sera içinde zaten yüzde yüz ve garantili anında verime geçiyor. Bizlere ulaşmak için YouTube kanalımızdan telefon numaralarımızı alabilirsiniz. sıfır beş otuz iki üç yüz altmış dört çift sıfır yetmiş beş nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımıza lütfen abone olun. Çok seyrediyorsunuz, görüyorum. Şu anda da videomuza bakıyorsunuz muhtemelen. Seyir var ama abonelik istiyoruz arkadaşlar. Bunları bilgilenmeniz için, tropikal bitkilerle ilgili bilgi almanız için e, özellikle Kaptan Tarım YouTube kanalına abone olun. Beğenme butonundan lütfen beğenin. Sizler gibi sizin tanıdığınız arkadaşlarınıza da biz bunları tanıtmak istiyoruz. Çiftçi diyor ki ben mango nerede satılıyor bilmiyorum. Arkadaşlar siz beğeneceksiniz, paylaşacaksınız ki mangoyu kimin sattığını doğru, adına doğru ve sertifikalı. Bakın bu çok önemli. Türkiye'de Tarım Bakanlığı onaylı ve garantili, sertifikalı mango fidanını satan yegane özel şirketlerden bir tanesi Kaptan Tarım arkadaşlar. Bu çok önemli. Adına doğru, faturalı, efendime söyleyeyim sertifikalı fidan istiyorsanız Kaptan Tarım'a geleceksiniz. Bunun için de Facebook'tan, Instagram'dan, Twitter'dan, TikTok'tan, efendime söyleyeyim YouTube kanalımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın. Kaptan Tarım yazdığınız her yerde bizi bulacaksınız. Mango fidanı seviyor, seviyorsanız, dikmek istiyorsanız, bilgi almak için lütfen bizi arayın. Çekinmeyin. Her türlü teknik desteği veriyoruz. Mal almak da önemli değil. Biz çiftçilerimize yedi yirmi dört, ziraat mühendislerimize bizler cevap veriyoruz arkadaşlar. Gün içinde mutlaka telefonla dönüyoruz. Ne kadar yoğun olursak olalım. Mango dikin, sahil bantlarında güzel para kazanacaksınız. Dönümden yüz elli bin lira hiçbir şeyden kazanamazsın. Ne domatesten, ne biberden, ne başka bir şeyden arkadaşlar. Sizlere zengin olma fırsatı sunuyoruz. Daha da bir şey demiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Mango fidanı severler.